Özelim herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars ama eski sürüme devam ediyoruz arkadaşlar. Kamera aslında büyük yapacaktım da küçük olmuş. Tamam, şurada durayım. Bir önceki videoda ise savaş topuna girmiştik. Şu müziği kapatalım ya. Kapatalım. Sesini alamadım. Dur. Biraz önceki videoda savaş topu girmiştik. Bazen kazandık, bazen kaybettik. Yani bir de 30 izlenme yaptığınız için teşekkür ederim. Bir daha Shorts videoda 158 izlenme yaptığınız için 72 abone olduk. Ve bunu yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Yoruma da herkesi sabitleyeceğim. Abi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup zil açmayı, like atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Müzik açmadım arkadaşlar. Sesim kapatıyor. <laughs> Neyse hadi girelim. Haydi Shelly ile gidelim. Dur arkadaşlar sesini kapatayım. Biraz. Oo. Türk mü? Daha bir tane Türk gördüm. Türk bayrağı koyan bir Dynamite. Ama işte o. Oğlum bu ne? Oğlum. Ulti var. Kaç. Kaç. Hayır. Eksi 4 yiyeceğiz. Eksi 3. Tekrar girelim ya. Ah yüzüme vurdun ya. Bir de arkadaşlar kötü yorum herkes yorum ölüyor. Kötü yorum atan herkese emanet çıkaracağım. Kötü yorum atıyorsan izleme kardeşim. Allah vururum ha. <laughs> Şey diyeyim ben. Atayım neyse. Hadi oyunuza bakalım hadi. Balli mi o ya? Ahmet. Neyse. Alalım şu kutuyu. Enayi. Aldım kutuyu. Seni ben alırım. Oha. <laughs> Adam bayağı oha. Mesliymiş lan. Adamın nasıl... Ahmet! Bir Türk mü gebert? O Shelly'yi bulacağım. Ahmet sana sesleniyorum. O Shelly'yi gebert <laughs> mahvedeceğim. Bir kutu biriktirdim arkadaşlar. Çünkü bu oyunu bayağı oynadık arkadaşlar. Aslında bir video çekmiştim de o video kötü olmuş. Ben de gidip silmek zorunda kaldım. Aslında kulaklık da yapıyordum. Ha Shelly kaç. Buradan birisi var, birisi geliyor, geliyor, geliyor. Gel baba gel. Gel.
Aa! Allah'ım gözüm çarpıyor. <laughs> Aa, dördüncü oldum ama. Dördüncü oldum. Gördünüz mü? Evet. Evet. Pardon arkadaşlar, gaza geldim. Ne oldu? Pardon, savaş birazcık. Aa, büyük oyun değil mi? Arkadaşlar hatırlarsanız bir keresinde Grom ve karşıya büyük oyunda kötü Grom gelmişti. Ben de onu yenmiştim. İnşallah ben büyük olan şey değilimdir ya. Boss değilim değil mi? Boss olmayayım. Hayır ya, yine mi ben ya?
Yeter lan yeter!
Arkadaşlar.
Yeter!
Aa! Beni bir salın. Beni bir salın. Abi gram sal. O çok beter bir crow olsam tamam diyeceğim. Oh my. Oğlum bu çok fena ya. Seni ben hedefim lan. Of. Dur biraz şey yapalım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Oyun hadi. Gidin. <laughs> Ana bu AFK almış lan. Beleşe. Adama. Adamlar yarı canıma gitti ya. Lan bir sağ. Bu manyak mı? Girme girme. Oy. Hadi kaç kişi var? Çok kişi var. Kaç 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 kaç. Çok kişi var. Dörtçük canı kalmış lan. Oho! Hayır, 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 hayır. Hayır.
Oğlum bir sakin ol.
Vurmayın.
Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Vurma.
Vurma lan.
Oğlum.
Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Vurmayın. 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 Bir başına attım, kaç kaç kaç. 2000 9000. Hayır, 1000'e gelirsem öyle 1000'e gidersem giderim. Hayır. Hayır. 3 dakika olmuş. Bakalım kazanmış mı? Evet be. Ha demek ki bunlar 2 dakikadan fazla olunca. Mustafa mı? Mustafa sana sesleniyorum. Kaybettin ama sen arkadaşlık isteği atabilirsin bana. Bu da sana sesleniyor Mustafa. Benim adım da Mustafa mı? Oo çok güzel kazandık. Evet. Ulan farklı kişilerle. Kutu açtık. Aç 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 karakter. Abi karakter ya. Bir de arkadaşlar karakterlerimi yeniledim. 7 seviye, 5 seviye, 4 seviye. Mortis 4 seviye. Tabi Barley de 5 seviye. Burada hepsi 5 seviye. Shelly tabi 5 seviye. Bir Barley alalım arkadaşlar. Dur. Bir oyuna girelim. Bir Barley girelim arkadaşlar. Hiç büyük oyunda Barley oynayan var mı? Atıcılar. En eski atıcı arkadaşlar Barley. En eski. Çünkü o atası çeken her şeyin atıcıların hep. Pardon arkadaşlar yanlış yaptım ya. Pardon. Pardon, yanlışlıkla. Yanlışlıkla böyle yaptım. Pardon. Oğlum azandım ya. Ama kupa almadım ya. Adamsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Adamsınız. Ha. Saçım nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumunuzu orada sabitleyeceğim. Yorum atmayı unutmayın. Oy, ilk kez Barley. Barley'im ben. You customers. Hadi Shelly. Neredesin? Çık dışarı. Oynayalım. Aa, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Oğlum nerede olduğunu göremiyoruz bir de. Biz şeyi saçıyız da. Üstünü üstten atıyoruz bir de. Çok fena. Oo, dibine girmeyeceğiz. <laughs> Gel. Gel oğlum. Bak kaçıyor, bak kaçıyor. Benden kaçamaz. Bak bir gram hasar veremedim ya. Gel ya.
Sıkıştırın, sıkıştırın. Sıkıştırın, sıkıştırın. Orayı da kaçırmayın. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Canı canı gitti. Oğlum bir gram cana verin. Bir yerine kıpırdama. Abi gelme gelme. Abi bana vur. Gelme. Adam. Oğlum çok zor ya. Hem atıcıyım hem de zor vuruyorum adama. Sonra hasar veriyorum. Ultimi bir açayım, açamıyorum. Bak bak bak, adam fark etti bak. Ona adı ne kadar uzun ya. Oo, bu sefer kaçamazsın. Bu sefer kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Hadi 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 hadi. Hadi bak. Evet be.
Para vosotros.
Ha doğru ya. Biz 2 dakikada yenebildik ya. Bak kazanamadık, gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki bu oyunda kural şu. Kazanmak için doğru şeyi yap. Ben Mortis alıyorum. Neden? Çünkü Mortis hızlıdır. Atıcıdır. Ve güzel oynanır. Ali Pro kardeş, buradan sesleniyorum. Bana çok nazik davran. Ali Pro, Ali ben Türk'üm, Türk'üm. Türk'üm. Ahmet Rauf. Ahmet Rauf sana sesleniyorum. Ana abone ol. La hayır. Hayır. Mega gidemedim ama neyse olsun.
Yeter lan yeter!
Güzel oldu.
Yeter!
Ahmet Rauf'a. Olduk. Hayır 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 hayır. Ben bir tam. Ben ne? Ali Pro, Ali Pro atma. Atma bana. Atma bana. Atma bana. Ya hayır. Ahmet. Beni sinirlendiriyorsun Ahmet. Bak Pro Ali, Ahmet Rauf. Bakayım lan. Bir bakalım.
Biri giriyoruz. Öyle bir de. Bak bir dakika kutu açayım. Karakter çıkmıyor ya. Pardon şu neredeydi? Amma şeyimiz var ya. Bir bakalım. Kurovu var adamın. Bir zahmet. Buradan herkes Ahmet Rauf'a bakalım. Bana lan bizim oynadığımız karakterin üçü var burada. Adam sadece 163 sen şey var ya. Adamın 60 tısı Crow ya. El Primo var bir de adamda ya. Jesse var, şeyi var. Adamın şansına çıkmadı güzel mi? Bir de burada Aziz diye biri varmış. Tamam arkadaşlar. Adamın şeylisi varmış sadece. Aziz sana sesleneyim. Abone ol. Mustafa da oradaymış. Ay Mustafa. Oo, adam. Oo, Selam TR. Bakalım. Bundan sadece o 10 seviye 497 güzel. Adamsın. O Tarası var. Frank'i var. Oo adam fulllemiş. Teşekkür ederim ya. Neyse fazla uzatmadan bir tanecik neyle atalım maçı? Tabii ki de şeyle. Dur lan atamıyoruz dur. Bir değiştirelim. Bulla. Hay bulla mı atıyorsunuz? Bu oyunda bir tuhaflık var. Neyse. Neyse. Oo, nefor metafor ver. <laughs> Anladın mı espriyi? Metafor veriyorum. Oğlum Şirin'inki daha yüksek bulun ya. Şey kullandığıma pişman oldum arkadaşlar. Şimdiki şey çok güçlü. Lan. Manyak mıdır nedir ya adam. 3000 vuruyorum ya. Şşt, Spike mı lan o? Nerelerde? Oo, kaç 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 kaç.
Oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Kaç kaç kaç.
Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Nefor.
Niye vuruyorsun?
Metafor ver. Metaforumu verin ya. Mazlumu getirin bana. Bir gram kazanmışız arkadaşlar. Bir gram kupa. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu bitiremeyeceğim. Kanalıma abone olup zil açmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzu bitiriyoruz. Görüşürüz. Bay bay. İyi seyirler.